Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni makyaj aldık. Sizler için yeni makyajlar aldık arkadaşlar. Ben az da olsa size böyle güzel bir makyaj yapmayı deneyeceğim yüzüme. Biliyorsunuz erkeklere makyaj olmuyor. O yüzden Yiğit'e yapmayacağım. Yiğit yanımda duracak. İstediği malzemeleri bana verecek. Malzemeler şunlar. Bir tane siyah göz kalemi.
Görsün. Ama bak bunlar gözükmüyor.
Bir tane pembe göz kalemi var. Onları göstereceğiz. Bunları koy.
Bunları ben vereceğim.
Fırçalarımız var. 3 tane. Deniz kızı kuyruklular. Bu videoyu kızların seveceğini düşünüyorum. Ama böyle simi çok seven kızlar varsa kesinlikle bu videoyu çok sevecektir. Bir tane yana sürmek için farlar var. Onlar da var bizde. Ve en sevdiğim bu oldu. Simli simli bir sürü. Onu da süreceğim. Onu hem yanakları falan sürüyor hem göz farına sürüyor. Göz farı şuralar arkadaşlar. Gözümüzün arkası. Bu da dudak simi için böyle. Ben sürdüm video başlamadan önce. O yüzden bunu sürerim bilmiyorum ama az sürdüğüm için belki sürerim.
Doğru, onu şöyle.
Arkadaşlar bu göz kalemi şöyle çizebiliyorsunuz falan. Hem de şurası ile öyle kaşınızı tarıyormuşsunuz. Çok güzel. Ben bunu daha değişik bir şey zannediyordum. Makyajlarımız bu kadar arkadaşlar. Bazen cam açık olduğu için yüzüme şey geliyor. Göremiyorsunuz beni ama makyajlarımız, evet.
Evet. Benim tam görünmüyorsun.
Makyajlarımız bu kadar. Hazırsanız başlayalım. İlk önce şunu sürmüştük.
Tamam, bana dediklerini ver sen.
Bekle. İlk önce pembe göz kalemini var. Onu alalım.
Değil mi?
Siyahı süreceğime pek emin değilim ama yaklaştırayım biraz. Dur. Kamerayı yaklaştırayım böyle arkadaşlar. Şimdi şuraya biraz çok mu sürdüm?
Bence çok sürmedi. Bence çok sürdü.
Nasıl?
Güzel.
Böyle oldu.
Arkadaşlar ben bunu çok güzel olacak sandım.
Evet, o güzel olacak şimdi.
Bu çok güzel olacak bence. Çok iyi. Çok iyi. Ben çok sevdim bunu.
Evet.
Ben baktığımdan beri şu altını ve maviye bakıyorum.
Sarı değil o, beyaz. Koy buraya.
Sarı ve beyaza bakıyordum ben. Çok iyi gözüküyor onlar.
<clears throat> Sarı değil. Sarı ve beyaz bu. Sarı ve mavi bu.
Beyaz. Buna bakıyordum, buna bakıyordum, buna bakıyordum.
Arkadaşlar sırada bence beklediğiniz an gelsin. Bu gelsin. Bunu yapmayı çok istiyordum.
Evet. En büyük.
Göz kalemi var. Orta boy. En büyük değil. Orta boy. En büyük olmasın.
Orta boyumuz yok.
Ben de şunu bir açayım. Ah,
Yok ki.
Evet. Çok iyi gözüküyor.
Ama keşke şuraya bir ayna koysalarmış. Güzel olurdu. Bekle. Şunun aynası oluyor genelde. Nereden? Ha, şuradan açılıyor. Aynası var burada. Şey de var. Böyle sürmek için olanlar var ya. Şöyle göstereyim böyle.
Gel.
Sürmek için olanlardan var. Ben niye pislettim ya bunu şimdi? <laughs> Neyse buradan aynadan da bakarım kendime. Arkasına bir.
Ay çok. Aa, benim şeyimi kullanıyor. Kalemimi kullanıyor. O zaten yaz gelmiş.
Tamam neyse. Anne hangi renk olsun sence?
İstediğin hangi renk varsa o yap.
Ben mor yaparım. <laughs>
Telefon tutucu yok mu? Neyse bu daha iyi. Yüzüne ışık geliyor.
Olsun.
Arkadaşlar göstersene.
Fırça da böyle duruyor. Nereye sürüyorum göz kapağı?
Uy.
İnce ama bu.
Kapat sür. Ben süreyim mi?
Ben pek... Evet sen sür bence. Evet. Arkadaşlar annem sürüp gelsin. Ben kötü sürüyorum çünkü.
Dur.
Evet arkadaşlar sürdük, çok güzel oldu.
Sen mavi süreyim.
Güneş de böyle.
Bak. Bu kadar. Erkekler makyaj yapmaz çünkü.
Anne benim şuraya yaptım güzel olmuş mu? Pek yapamadım ama.
Fena değil.
Hı.
Senin eline niye sürdükse? Erkek değil misin sen?
Erkek rengi.
Eline sürdü. Öyle bakma.
Erkek rengi. Ne?
Tamam güzel. Arkadaşlar başka videolarda bunları sürüp görebilirim. Ay alt kirpiğime ne gelmiş ya, parlıyor hep.
<sighs> Elimde neden sim var?
Gene bundan sonra böyle görürsünüz herhalde. Biz mor sürdük.
Çünkü ben de mavi.
Geri kalan mavi vardı.
Evet.
Tamam mı?
Koyu pembe vardı. Açık pembe vardı.
Onu da ben sürdüm.
Sarı vardı. Bir tane de beyaz vardı arkadaşlar.
Temizlemek için bunu yapacaksın. Çünkü açık renge sürdüğünde mahvolur, tamam mı? Böyle temizleyip böyle yapacaksın.
Tamam.
Tamam, o tamam, şimdi düşmesin.
Anne bununla ne yapıyorduk?
Yanaklarını aldık şu.
Hı.
Kapat onu.
Hı. Şimdi bunu süreceğim.
Hafif sür. Çok bastırmadan. Evet. Şimdi yanaklarına böyle böyle süreceğim. Yukarıdan aşağıya doğru. Öyle değil. Bakayım.
<laughs>
Oraya bak, böyle böyle. Diğerinde de süreceğim öyle.
Tamam.
Arkadaşlar Öykü'yü beğeniyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Kendimi kuaförde hissediyorum şu an.
Kapat ağzını. Tamam hanımefendi.
Sonra arkadaşlar bu çıkacak gibi de çok iyi.
Biraz göz farı sürdüm. Değişiklik yapmış mı sizce?
Arkadaşlar bence bu çok iyi. Süper. Bakın böyle duruyor da. Bir de şu kadar örgüsüymüş.
Onu ben bitirmedim.
Yeni yok.
Şimdi
Arkadaşlar bir de şöyle. Bunlar küpe mi diyeceksiniz? Hayır, bunlar küpe değil. Bunlar saç tokası arkadaşlar.
Saç küpesi.
Ay saç küpesi. Saç tokası derim. Böyle açıyorsunuz, saçınıza takabiliyorsunuz. Biz bunu videoda annem örgü yapabilirsem yapacağım dedi. Annem örgü yaptıktan sonra takacağız bunu. Değil mi?
Önce bir şey söyleyeceğim. Bence ondan sonra buna geçeceğiz.
Şu telefon düştü arkadaşlar.
Bence ondan sonra bunu yapayım.
Tamam gel onu şimdi sürelim biraz. Ha, bunu böyle sürünce vıcık vıcık değişik bir şey oluyor.
O yer vıcık bir şey çünkü. <laughs>
Kapağını kapat hemen.
Kapağı.
Çilek gibi kokuyor. Öykü çilek gibi kokuyor. Yiyeceğim şimdi onu, yiyeceğim.
Kokar. <laughs> Ne? Çilek değil o yalnız.
Sen onu da yap. Şimdi saçını öreyim. Orada mola ver. Sonra bunları takalım.
Tamam arkadaşlar.
Hadi hızlan.
Şimdi şu kaşımı böyle yapacağım yine.
Kaşım değil güzel.
Kaş. Niye ben yayın yapıyorum ya?
Benim neden ipim var?
Yukarı doğru tarayabilirsin.
Oldu.
Tamam.
Arkadaşlar biz şimdi saçımızı örüp geliyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Evet, ben de arkadaşlar
Bay bay. Evet arkadaşlar şimdi saçımıza örgü yaptık. Saç tokasını açacağız arkadaşlar.
ben de saçımı düzenledim.
Şuradan aç. Yiğit'in saçı güzel oldu diyenler yoruma 5 yazsın.
5 yazarsanız zaten göreceğiz.
Yiğit'i beğenenler 5 yazar. Beğenmeyenler 6 yazsın o zaman. Değil mi?
Ağzım söylemiyorum.
Açtık böyle. Saç tokası var.
Ağzımda sakız var çünkü.
Arkadaşlar buradan en beğendiklerinizi seçin.
Bu makyaj şeyi değil.
O şey boya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar eğer hangisini beğendiyseniz o numarayı yoruma yazın.
Anneciğim ben çok önemli.
Saç çok şöyle oldu. Bir dakika.
Ben şu pembeyi beğendim. Bunu takacağım. Çıkartayım.
Al tararsın şimdi istiyorsan.
Çıkarttım galiba arkadaşlar.
Hadi takalım.
Arkadaşlar ikinci halimi beğeniyorsanız abone olup unutmayın.
Çıkarttım.
Takayım mı? Hadi hızlı çıkar.
Sen onu çak, bir tane çıkarttım oraya.
Şuraya Afrika'da getireyim.
Evet arkadaşlar.
İkinciyi de çıkarttım.
10 saat olmuş.
Şöyle göstereyim size. Ben bunları çıkartıp geleyim arkadaşlar. Çıkartması uzun olacak çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi ben pek çıkartamadım. Annem çıkartıyor. Şöyle taktık.
Göstersen. Al göster.
Evet arkadaşlar.
Dur.
Sonuncuyu da vereyim. Al.
Pembesi de burada.
Göster arkadaşlarına. Takayım.
Burada bir tane turuncu var.
Şu mavi de çok güzel.
Mavi var.
Ve kırmızı var ve sarı
Gören
Mavinin
var.
sarı.
boncuğu.
Mavinin boncuğu da güzel. Bir tane de kırmızı var arkadaşlar.
Şuraya bir tane mavi takayım o zaman.
Pembeyi de saçıma takmıştık. Şimdi bunları takalım.
Çok iyi.
Evet. Bir var. İki var. Üç var. Dördüncü annem takıyor. Bu yana takıyor.
8 tane vardı.
Turuncu.
Güzel diyorsanız diğer arkadaşlar. Beğen. Evet.
Turuncuyu da
Buradaki bütün malzemeleri koyalım.
Sadece şunu kullanmadık arkadaşlar. Onu da sürdük zaten. Pembe göz kalemini. O yüzden
Ve en güzeli bu beğendi. Hangisi beğendiyse
bunu sürmeye gerek yok. Anne bunun şeyi var, çıkartayım mı? Bak böyle içinden.
çıkar.
Paketi varmış bunun. Bakın.
Tamam. Hepsi tamam. Çok iyi oldu.
arkadaşlar 9'un beğendiğiniz, 7'yi mi 6'ı mı 100'ü mü kaçı beğendiyseniz
Öne doğru çek. Tamam şimdi şey yap.
Bakın paketi var.
Göster son kere Öykü. Uzun oldu.
Sen göstersene benim markamı, ben gösteremiyorum.
Dur sen öyle. Hı, öyle.
Önde böyle arkadaşlar.
anne ve beni göstereyim ve bitireyim. Beni göstereyim ve
Evet hadi görüşürüz deyin o zaman.
görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.